Tabii ki bu uçuş diğerlerinden farklı. Bir uçağın ilk defa gökyüzüyle buluşması, ilk defa uçması. Yerde ne kadar baksanız da tabii ki havada ne şekilde tepki vereceği çok fazla ne diyeyim belli olmayabiliyor. Her ne kadar bilimsel çalışılsa da bu bütün dünyada da bu şekildedir. Ama ilk günkü uçuşta, yani ilk uçuşta bir uçağımız gerçekten gayet stabildi. Dolayısıyla onun stabilliği bize de çok büyük güven verdi. Uçağın içerisinde kendimi çok fazla rahat hissettim gerçekten. Ve kalkıştan inişe gelene kadar kendimi çok fazla güvende hissettim. Bütün sistemleriyle gerçekten güzel çalıştı. Ürün her dakika gelişiyor aslında. Çünkü bulduğumuz her bir bulgu, her bir uçağın verdiği işaret, ikaz bizim o geliştirmede onu düzeltmemiz için bize verilmiş olan bir görev gibi düşünüyoruz. Her uçuştan sonra bunun debriefingini yapıyoruz. Uçaktaki aksayan sistemler çalışıp tam beğenmediğimiz, çünkü bu kullanıcının beğenmesi asıl önceliğimiz. Yani pilotların bunu severek, beğenerek ve emniyetle uçması lazım. Burada yapabileceğimiz düzeltmeleri sürekli not alarak ve onların üzerinde neler yapabiliriz diye düşünerek geçiyor açıkçası. İşin güzelliği de bu. Çünkü uçak bizim malımız, bizim ürünümüz. Dolayısıyla her türlü değişikliği yapma, her türlü istediğimizi ekleyip çıkarma kabiliyetine ve özelliğine sahibiz. Dolayısıyla bu şekilde yapmak bizi çok daha hızlı geliştirecek.